Kalp sağlığının altın anahtarı Akdeniz diyeti. Uzmanlar Akdeniz diyetinin kalbimize egzersizden bile daha iyi geldiği görüşünde sayın seyirciler. Peki bu diyet hangi besinleri içeriyor? Şimdi gelin kalp sağlığının reçetesini almak için sözü 24 muhabiri Aslı Demircan Ultaş'a ve konuğuna bırakalım. Aslı, merakla bekliyoruz, dinliyoruz sizi.
Seda Selek, marul, roka ve balık. İşte bu muhteşem üçlü hem kış mevsiminin baş tacı hem de kalbimizin dostu. Peki nasıl? Onu da yayın konuğumuza soracağız. Beslenme ve diyet uzmanı Sayın Fatmagül Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle yeşilliklerden bahsedelim istiyoruz. Biz kalp sağlığının reçetesi Akdeniz diyeti dedik. Ve adından da anlaşıldığı gibi yeşillikler biraz ön plana çıkıyor, sebze ön plana çıkıyor zannederim.
Akdeniz diyetinde başlıca şey sebze ve meyvenin bol olması. Sebze her şeyden önce mevsiminde olan sebzelerin tüketilmesi bizim için önemli. Bu noktada zeytinyağı en çok kullanılan şeylerden bir tanesi. Zeytinyağının yalnız yanmaması, pişirme yöntemi yine önem kazanıyor. Yağı yakarak değil de işte daha çok zeytinyağlı sonradan ekleme şeklinde veya fırında pişirme yöntemleri en çok kullanılan yöntemler arasında geliyor. Sebze meyvenin renkli, çeşitli olması en çok tavsiye ettiğimiz şeylerden biri. Ama dediğim gibi başlıca unsur mevsiminde olması bizim için.
Şu anda da mevsiminde dediğimiz zaman hemen akla yeşillik olarak marul ve roka geliyor. Maruldan başlayalım. Örneğin marulu nasıl kullanalım sofralarımızda?
Marul her şeyden önce salatada en çok kullanılacak şeydir. Kahvaltıda bile söğüş şeklinde kullanılabilir ama salatanın vazgeçilmezidir. Balıkla beraber sıklıkla kullanılır. Roka yine turp keza aynı şekilde sıklıkla tercih edeceğimiz maydanoz bile hem kahvaltıda hem salatalarımıza koyabileceğimiz artı birçok yemeğe de yakışabilecek şeylerden biri. Rahatlıkla tüketebileceğimiz şeyler arasında geliyor bizim için.
Evet. Dediğimiz gibi adından da anlaşılacağı üzere Akdeniz diyetinin başlıca besinleri yeşillikler oluyor Seda Selek. Ve devamında ise balık geliyor tabii. Balık da kalbimizin dostu. Peki neden kalbimizin dostu balık? Onu
Balık her şeyden önce içerdiği yağ düzeyi çok fazla değil, doygun yağ içermiyor. Onun dışında tabii omega 3 içeriyor. Bu da kalp damar sağlığı için, aynı zamanda beyin sağlığımız adına da Alzheimer'dan korunabilmek için, damar tıkanıklığından korunmak için ve kalbimizin sağlıklı olarak faaliyetine devam etmesi için önemli unsurlardan biri bizim için. Haftada en az mutlaka Akdeniz diyetinde 2 kez balık olması gerekiyor ama dediğim gibi kızartma değil.
Nasıl pişireceğiz balığı örneğin?
Balığı fırında pişirebiliriz. Buğulama yapabiliriz, ızgara yapabiliriz. Tabii balığın yağ düzeyi bu noktada önemli olan. Izgara olabilecek veya fırında pişebilecek somon olabilir, işte çinekop, levrek olabilir. Onun dışında minekop olabilir yine. Ama yağda kızartma tarzı mesela mezgit de bu mevsimin balığı ama yağda kızartılabildiği için Akdeniz diyetine çok uymuyor. Aynı zamanda dip balığı olduğu için de dip balıkları birazcık civa içeriğiyle beraber denizin kirliliğini aldığı için, vücuda da taşıdığı için o noktada tercih etmemiz gereken şeylerden biri oluyor.
O zaman şöyle diyoruz, Akdeniz diyetinde tüketeceğimiz balık pişirme şekli itibariyle ve mevsimi itibariyle somon balığı mı oluyor?
Somon olur, çinekop olur, çupra olur, levrek olur, minekop olur gibi balıklar daha çok tercih edeceğimiz balıklar arasında bu mevsimde.
Hem bu mevsimde hem de Akdeniz diyeti de önemli. Şu anda zaten kalbimizin reçetesi Akdeniz diyeti dedik. Peki neden Akdeniz diyeti? Kalbe nasıl bir faydası var Akdeniz diyeti?
Omega 3 içeriğiyle beraber sonuçta iyi huylu kolesterolün vücudumuzda yüksek kalmasına yardımcı oluyor. Onun dışında kötü huylu kolesterolün düşüş seviyesinin azalmasına sebep olduğu için kalp damarlarının tıkanmasını engelliyor her şeyden önce. Onun dışında tabii yağın yanmamış olması yine kansere karşı da koruyucu etki sağlıyor bizim açımızdan. Artı olarak da tabii Akdeniz diyetinin içinde yine tam tahıllar var. Onun ötesinde kabuklu yemişler, yağlı tohumlar dediğimiz yemişler var. Artı kuru baklagiller var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor ki sağlıklı bir diyet uygulayabilelim.
Peki. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet Seda Selek dedik, kış mevsiminin baş tacı hem sebzeler hem balıklar, bir de buna kabuklu yemişleri de eklemek lazım. İşte bu saydığımız besinler kalp dostu Akdeniz diyetinin içinde bulunan besinler, bunlara dikkat etmekte fayda var diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Çok önemli değerli tavsiyeler.